Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere tavşanlarımızı göstereceğiz. Gördüğünüz gibi tavşanlarımızın böyle güzel bir kafesi var. Bir alt bölmesi var. Bir de üst bölmesi var. İki yerde de yaşam alanları mevcut. Üç tane tavşanımız var. İkisi beyaz. Biri kahverengi Hollanda tavşanı. Evet, gördüğünüz gibi çok güzeller. Seyretmeye değer, dinlendirici bir görüntüleri var. Evet, burası da tavşanlarımız için üst kısım. Yine burada tavşanlarımızın daha rahat etmeleri için akşamları yukarı çıkıp burada yatmaları için güzel bir ortam. Evet, tavşanlarımızın dış mekanda rahat edebilmeleri için bu şekilde altıgen bir çit alanı temin ettik. Rahat bir şekilde dış ortamda sabahtan akşama kadar vakit geçirip otlarını yemelerini sağlıyor. Daha özgür bir ortam oluşturuyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere tavşanlarımızı gösterdik. Bu ve buna benzer videolar için kanalımızı beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Herkese hoşça kalın.